Evet benim sevgili dostlarım, şimdi sizinle ufak bir öyle bir sohbet yapmak için video çekiyorum. Nasılsınız öncelikle? Nasıl gidiyor hayat? Motorla aranız nasıl? Motor olan var mı yok mu? Motor seveniniz var mı? Bunları bana tek tek videonun altına yorumlar kısmına paylaşacaksınız. Tamam mı? Anlaştık mı? Şu anki kullandığım motor altı yüz elli M T. Bunu bilen var mı bilmiyorum ama yorumlara onu da belirtiniz. Markasını siz bulun bakalım hadi. Motorun videosu var zaten kanalda. <clears throat> Bir de size şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. O kadar izleme oluyor ama abone sayımız hala aynı. Hiç abone olmuyorsunuz. Abinizi üzmeyin. Abone olun. Kanalıma destek olun. Hep birlikte böyle video paylaşalım. Yayınlayalım. Konuşalım, sohbet edelim. Anlaştık mı? Şimdi ben e, işten çıktım. Spor salonuna gittim. Spordan çıktım. Eve doğru gidiyorum. Öyle kısa bir video çekeyim dedim böyle. Paylaşayım. Beni sevenlerle. Arayı sıcak tutalım. Havalar çok sıcak şu an. Motorlar da ısınıyor arkadaşlar. Bu sebepten dolayı bu yüksek C C motorları böyle e, trafikte çok fazla kullanmamak gerekiyor. <clears throat> O yüzden dikkat edelim. Allah izin verirse haftaya Kahramanmaraş'a gideceğim arkadaşlar motorla. İnşallah. Tam evimin oradan e, videoyu açacağım arkadaşlar. Bölüm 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 Kahramanmaraş'a gidene kadar video çekeceğim. Yani bu video yaklaşık bir e, iki üç saat